Evet arkadaşlar, yeni videomuz biraz geç geç oldu ama e, dur bir saniye, öyle hareketler yapma babişko. Dur lan, düşüyor. <laughs> e, e, videomuzu bugün kuş videosuyla devam edelim dedik. Kuşları yemlemeye çıktık. Gel babacığım buraya. Yekta Servet. Yekta Servet. Yekta Servet kuşların içine girdi, hemen göstereyim. Güvercinlerimiz. Güvercin besliyoruz artık Yekta Servet'le.
Oh.
Hı hı.
Alnında
Kuşlarımız şöyle boğmalar. Babacığım bir dakika.
Baba bunlar
Şimdi yem saati, yemleyeceğiz biz bunları. Yemledikten sonra tekrar anlatmaya başlayacağım.
bak yemi bekliyorlar baba. Bak yem bekliyorlar. Ne? Niye buraya yemi koyuyorsun?
Evet arkadaşlar, yeme veriyoruz. Kuşlar acıktı hepsi. Yem bekliyor. Babacığım bir dakika.
Ama
Babacığım bir dakika.
sevdim baba ben. Üç dakika severim.
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Artık size güvercin videolarıyla da geleceğiz. Muhabbet kuşlarına çok istedik olmasını ama olmadı. Artık güvercine döndük. Güvercin besliyoruz. Şöyle göstereyim. Yumurtalarımız var. Bu takımlardan yumurtalar çıktı. Takipte kalın, bunların yavrularını da göstereceğim. Şöyle.
Baba bunlar cidden saldırmıyor ha.
Şu üst, üst kasada da var. İki tane yumurta burada var. İki tane burada var.
Sen
Bir tane burada var. Yekta Servet güvercinleri çok seviyor arkadaşlar. Artık güvercin videolarımız gelecek. Babacığım bir müsaade eder misin? Kuşlar yemeği.
ama seveyim.
Yekta Servet'in kuşları. Gel babacığım böyle. Arkadaşlar kuşlarımız böyle. Artık hani biz Manisa'da yaşadığımızdan dolayı bu kuşlara boğma diye söyleniyor. Yani hünkârı, şey, şehzadeler kuşu, yani padişah kuşu diye geçiyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Babacığım bir saniye. Babacığım.
on iki tane almışım.
Şehzadeler kuşu diye geçiyor arkadaşlar bunlar. Yani padişahlar döneminde beslenen kuş diye geçiyor. Hünkâri.
Kuşlar çok güzel. Umarım bunlardan da güzel güzel yavrular alarak sizlere paylaşırız.
Yavrularını da gösterdi sana.
Bunları artık burada besleyeceğiz. Umarım beğenirsiniz.
Kahvaltı ağzıma geldi resmen.
Şimdilik böyle bir ilk girişimizi böyle yapmak istedik. Biraz hızlı oldu ama yapacak bir şey yok.
Kahvaltımı yiyeceksin.
Şu an saat geç. Yekta Servet illa baba ben de çıkacağım. Babacım bak babacım.
Bu senin mi?
Babacım bir şey diyeceğim, bakar mısın be? Bak hepsi yemini yedikten sonra kasalarına dağılacaklar ya. Kasalarına, yavrularına gidecekler. Yavrularına gittiğinde de çekeriz, tamam mı? Ona göre hareket edelim, olur mu babacığım?
Baba, bu da kalem nerede?
Kaleme bakacağız. Arkadaşlar şu an karınlarını doyuruyorlar.
Ama onu bana hediye et. Tamam.
Tamam babacığım.
Onu bana hediye et ama bulursak.
Karınlarını doyurduktan sonra
Bulursak onu bana hediye et.
eşli olanlar, yumurtalı olanlar kasalarına geçecek. Kasalarına geçip yavrularına bakacak.
Baba bu ne?
Babacığım koyar mısın onu oraya?
Bu ne?
Yavrularına dedim yani yumurtalarını ısıtacaklar arkadaşlar. Şimdi görürsünüz.
Buraya yaz. Ben bunu da buraya süpüreyim bari.
Babacığım hayır, süpürmemize gerek yok.
Niye?
Hayır, gerek yok.
Niye?
Şu an gerek yok.
Baba niye siz buraya demir taktınız?
Şu an kapış kapış yiyorlar.
Pislenmesin diye.
Efendim?
Pislenmesin diye mi?
Suluğumuz burada. Bak şuradakiler de taş babacığım.
Baba.
Kuşlar o taşlar, o vitamin taşı. O taşlardan da yiyor.
Taşlardan ne oluyor baba? Bu taşlar bir takıyor mu cidden?
Evet.
Ama sen de yavaş yavaş bize şeyler yediriyorsun. Zaten.
Gel böyle. Gel gel kuşlara buradan bakalım babacığım.
Sen de ne oluyor mu?
Bu erkeği yeni getirdik. Ama bu erkeği büyük bir ihtimal çıkartacağız.
Ay biz burada video çekiyoruz.
Bu erkek lekeli olduğundan dolayı biz sabit bir kandan gitmek istiyoruz.
Baba.
Hepsini şöyle şu Araplardan çıkartmak istiyoruz.
Baba bu ne? Atayım mı?
Şuradaki Arap var ya. Şu gösterdim.
Baba. Baba.
İnşallah bütün yavrular evet kasasına gitti.
Baba. Babacığım bunu atayım mı?
Bakın arkadaşlar yumurtasına geçiyor.
Baba. Atayım. Şunu atayım mı? Babacığım sana bir şey diyeceğim.
Babacığım bir saniye müsaade eder misin? Bir dakika.
Ya.
Beni gördü, oturmuyor. Birazdan oturur.
Babacığım şunu atabilir miyim? Bak.
Nereye açıyorsun?
Aşağı.
Hayır.
Hiç kimse yok ki zaten aşağıda. Geceleri. Baba.
Ne sonra ne yapıyorsun ki?
Evet. Özellikle istediğimiz kuşlar bile arkadaşlar şu.
Baba nereden gideceğim?
Şu var ya. Şuradaki, evet şu kuş. Şu kuşlardan istiyoruz. İnşallah bütün yavrularımız öyle çıkar. Şimdi onun eşini de göstereceğim.
İnşallah. Ama anne, baba. Onun yavrusu büyük çıksın.
Efendim. Şimdi kuşlarımız genelde hepsi birbirine benzediğinden dolayı babacığım bir dakika.
Baba, onun yavrusu ama büyük çıksın. Büyük büyük.
Kuşlarımız birbirine benzediğinden dolayı ayaklarına geçme geçireceğiz. Şu an bak bir tanesi kasasına fırladı.
Baba. Baba sana bir şey diyeceğim. Hayır sana bir şey diyeceğim. Bunlar büyüyene kadar Allah bunları bu şey buraya sığmazsa direkt bu şey patlar.
Bunların yavrularını da çekeceğiz. İşte bak şu. Şu kuşu istiyoruz.
Direkt valla bu şey patlar. Dediğiniz bu ses nereden geldi?
Şimdi
Merhaba.
o kuş da çıktı yumurtasına. Babacığım dur onu da çekeyim bir dakika.
Baba ben de görmek istiyorum.
Yumurtasına oturuyor arkadaşlar. Bunların birisi birisi Mayıs'ın on, on sekizi gibi çıkacak.
Ama ben de görmek
Ama on sekizi gibi şu çıkacak. on sekiz ya da on dokuzu gibi.
Ama senin doğum gününde
İşte bak yumurtlayan takımımız bu. Şu takım. Şu kuşun güzelliğine bakın arkadaşlar.
sanki. <laughs>
Yekta Servet gel böyle babacığım.
Evet. Abi bu sen giriyorsun ama.
Evet arkadaşlar, yemi bitirdiler.
Bak taşları da göster. Taşları da anlat.
Şimdi hepsi yerlerine geçiyor. Tüneklerine geçiyor.
Baba şu üçgenler ne öyle?
Babacığım onların adı tünek.
Sinek mi?
Evet kuşlar oraya konuyor.
Kumluya mı var? Tüyleri var. Tüm tüyler onun içine giriyor bak.
Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar. Bu videonun devamı gelecek. Bilginize. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Yekta Servet görüşürüz der misin babacığım?
Görüşürüz.
Diğer videolarda görüşürüz der misin?
Diğer videolarda görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.